A eşit değil 0 ve n bir tam sayı olmak üzere a üzeri eksi n eşittir 1 bölü a üzeri n. Yani üzeri negatif olan bir sayı paydaya indirilirse üzerinin negatifliği giderilir kuralını bize hatırlatmış. Sorumuza gelecek olursak aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Turuncu yuvarlağa alınan sayının eksi birinci kuvveti, üçgene alınan sayının eksi ikinci kuvveti ve kareye alınan sayının eksi üçüncü kuvveti alınır demiş. Buna göre aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu sıfıra en uzaktır? Şimdi bunları teker teker bulmaya çalışalım gençler. 0,5 üçgen içinde yazılmış, yani eksi ikinci kuvvetini alacağız. 0,5 üzeri eksi 2 artı kare içine 2 yazılmış, 2 üzeri eksi 3. Şimdi 0,5 çocuklar 5 bölü 10 değil mi? Evet. 5 bölü 10 nedir? 1 bölü 2. 1 bölü 2 üzeri eksi 2 artı. Şu nedir? Üzerindeki eksiği gidermek için 1 bölü 2 üzeri 3 yapacağız. Şimdi gençler üzerindeki eksiği gidermek için tabanda kesir varsa ters çeviriyorduk. 1 bölü 2 2 bölü 1 olur. Yani 2. 2 üzeri 2 artı 1 bölü 2 üzeri 3 8'dir. 8. 2 üzeri 2 nedir? 4. 4 artı 1 bölü 8 eşittir. Bunu şimdi bileşik kesre çevirelim. 8 kere 4 32 artı 1 33 bölü 33 bölü 8 veya 4 tam 1 bölü 8. Hangisi işimize yararsa ileride göreceğiz. Şimdi B şıkkını bulalım gençler. Eksi 3 üçgen içinde yazılmış, yani eksi ikinci kuvveti alınacak. Eksi 3 üzeri eksi 2 artı 0,2 üzeri eksi 1. Şimdi eksi 3 üzeri eksi 2 ne demek? Üzerindeki eksiyi gidermek için 1 bölü eksi 3 üzeri 2 artı 2 bölü 10 demektir 0,2. 2 bölü 10 üzerinde eksi 1 var değil mi? 2 bölü 10 üzerinde eksi 1. Bu eksi 1'i kaldırmak için tabanı ters çeviriyoruz. Artı 1 oldu, yani etkisiz oldu. 10 bölü 2 ne oldu? 5. Şu ne oldu? 1 bölü eksi 3 üzeri 2 9'dur. 1 bölü 9. 5 artı 1 bölü 9. Bu nedir? 4 artı 1 bölü 8. Şimdi C şıkkını bulalım gençler. Eksi 3 üçgen içinde yazılmış. Yani eksi 3 üzeri eksi 2 artı kare içinde eksi 2 yazılmış. Eksi 2 üzeri eksi 3. Şimdi buraya bakalım. Bu 1 bölü eksi 3 üzeri eksi 2'dir. Artı 1 bölü eksi 2 üzeri 3. Şimdi gençler eksi 3 üzeri bu 2'ye dönüştü pardon. Eksi 3 üzeri 2 9'dur. 1 bölü 9 artı. Şu da eksi 8'dir. Değil mi? Eksi 1 bölü 8. Eksi 1 bölü 8 oldu. Eşittir 1 bölü 9 eksi 1 bölü 8.
Şimdi D şıkkına gelelim. 0,2 üçgen içine yazılmış eksi ikinci kuvveti 0,2 üzeri eksi 2 artı eksi 2 üzeri yuvarlak içine yazılmış eksi 1. Şimdi 0,2 2 bölü 10'du. Yani 1 bölü 5. Üzerindeki eksi kaldırmak için bunu ters çeviriyorum. 5. 5 üzeri 2 artı eksi 2 üzeri 1 nedir çocuklar? Üzerindeki eksiyi kaldırmak için bunu paydaya indiriyorum. Yani eksi 1 bölü 2 oldu. Şimdi şıklara baktığımda gençler, şu ne demiş? Sıfıra en uzak olanı istemiş bizden. Şimdi baktığımda 4 tam 1 bölü 8, 5 tam 1 bölü 9, 1 bölü 9 eksi 1 bölü 8 zaten 0 ile 1 arasında bir sayı. Bu sıfıra çok yakın. Bu da 25 eksi 1 bölü 2 yani 24 tam 1 bölü 2 geliyor. Sıfıra en uzak olan ifade tabii ki de D şıkkı oluyor. Cevabımız D oluyor çocuklar.